Merhabalar, Ege Hobi Akvaryum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir yeni video ile karşınızdayım. Bugün güzel bir video ile değil aslında arkadaşlar. Balıklarım öldü. Şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar ciklet balıklarımızdan bir tanesi öldü arkadaşlar. Buradan bir tanesi öldü. Yani bu aralar bilmiyorum, habire balık örüyor. Arkadaşlar gördüğünüz buradan bir tane balığımız öldü arkadaşlar. Burada kedi balığımız öldü arkadaşlar. Japon balığı akvaryumunda. Evet arkadaşlar, burada da e, bir tane dişi lepistesimiz öldü. Yani bayağı bu aralar balık ölüyor arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini ama kötü bir durum. Şöyle göstereyim, bu akvaryumumuzda lepistesimiz şurada yatıyor arkadaşlar. O da öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, lepistes balığımı çıkardım. Kedi balığımı çıkarmıştım zaten. O da bayağı büyümüştü. O da öldü arkadaşlar. Burada da cikletimiz öldü. Yani bayağı kötü.